yakalar Hızımızdan ağlıyor karalar Tribe bağladı damlıyor agalar Hadi agalar eğlenelim Yota adalar rof oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Noh yakalar Hızımızdan ağlıyor karalar Tribe bağladı damlıyor agalar Hadi agalar eğlenelim Yota Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bizi kirlene kafasını oyalar Hadi yakalar Her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Cadde şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime online Her gün tavanla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram be seyran alem bize hayran Roj sizi cici kardeş, kervana takılan Z hele yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş, Kuzenimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın, aytene söyleyin gemileri yaksın Keyfim eşekler gibi baktım, yaşıyoruz hayatı boşumuz yansı Buh, oh, yakalar, hızımızdan ne alıyor karalar Tribe de bağladı camlu agalar hadi agalar, Eğlenelim, rota adalar, roh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene ne kadar no yakalar Hızımızdan ne alıyor karalar Tribe de bağlı Hadi agalar eğlenelim Röta agalar rof agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç kirlenen kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Basittir, yalanlar basittir Yanan gönlümde sana ellilik bir lastiktir Asiktir ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden film Git git lan git demedim mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi göklere geldi